Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir N B A videosundan hepinize selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere artık her gün ikişer video paylaşıyorum. Günün tahminleriyle ilgili olan videomuza yirmi üç kırk beş ila yirmi dört arasında video paylaşıldığında sağ üstte yer alan butondan veya bu içeriğin sonunda belirecek olan kutucuktan ulaşabilirsiniz. O videoyu da kaçırmamanızı öneririm. Çünkü Euroleague maçları var. Bu hafta çift maç haftası olacak Euroleague'de ve dolu dolu bir gündemimiz olacak. Bundan da bahsetmek isterim. Arkadaşlar, daha fazla video daha fazla emek demek. Burada sizlerden bir ricam var. Emeklerimin karşılığını alabilmek adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Ufak ricam kanalıma abone olmanız ki özellikle bu benim için çok önemli. İstatistik kısmına baktığım zaman YouTube'un sağlamış olduğu izleyici kitlemizin yüzde ellisinden fazlasının, yani büyük bölümünün kanala abone olmadan videolarını izle-, videoları izlediğini görüntülemekteyim. Burada abone ol butonuna tıklamanız benim için önemli bir detay belirtmek isterim. Videoları sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyip altlarına kısa dahi olsa birer de yorum bırakırsanız tadından yenmez. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu videoda gündemimizde dört N B A karşılaşması olacak. Şimdi maçlarımızla başlayalım. Atlanta Hawks Houston Rockets karşılaşması Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu mücadele. Atlanta Hawks bu sezon N B A'de şu ana kadar çıktığı yirmi altı karşılaşmada on üç galibiyet, on üç mağlubiyet alırken Houston Rockets yirmi altı maçta sekiz kez kazandı, on sekiz kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrılmışlardı. Houston Rockets'ın yedi maçlık bir galibiyet serisinden çıktığını belirtelim. Takımın kırılgan bir yapıda olduğunu videomda bahsetmiştim zaten. Yani o yedi galibiyet belki de sezon adına büyük bir mucizeydi onlar için. Ardından gelecek olan bir mağlubiyet de mağlubiyet serisinin başlangıcı olacak diye belirtmekteydim. Bu da bizi yanıltmadı. İki maçtır kaybediyorlar. İki takımdaki eksiklere ve ilk beşlere göz atarak başlayalım. Houston Rockets'ta Green, House, Porter ve tabii ki John Wall bu karşılaşmada oynamayacak isimler konumunda. Atlanta Hawks cephesinde tanıdık bir sima, tanıdık bir isim. Bogdanovic ve Hunter bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Atlanta Hawks'ın maça Trae Young, Kevin Huerter, Luwawu, John Collins ve Clint Capela ile başlaması muhtemel görünürken Houston Rockets'ın D J Augustin, Eric Gordon, Matthews, Jae'Sean Tate ve Wood ile maça başlayacağı düşünülmekte.
Houston Rockets cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya az önce de belirttiğim gibi yedi maçlık galibiyet serileri Milwaukee karşısında son bulmuştu. Ardından Memphis mağlubiyeti de kaçınılmaz olmuştu. Milli oyuncumuz Alperen Şengün'e değinmemiz gerek burada. Videoya giriş yaparken tabii ki de. Alperen Şengün Memphis karşısında yirmi iki dakikada on beş sayı, altı rebound, altı asist üretti. N B A'deki kariyer sayı rekorunu egale etmişti. Yavaş yavaş da rotasyonda süresi ve aldığı rol önem kazanmaya başladı Alperen Şengün'ün. Tabii ki yeterli mi? Yeterli değil. Houston Rockets N B A'nin zayıf takımlarından birisi. Umuyorum ki milli oyuncumuz ilerleyen yıllarda daha da önemli playoff yarışında, şampiyonluk yarışında var olan takımlardan birisinde forma giyecektir. Houston kadrosunun en önemli ismi Christian Wood olarak dikkat çekiyor. yirmi iki sayı, on bir rebound, üç asistle oynamıştı Memphis karşısında. üç sayılık atışı olan bir oyuncu ama serbest atışı olmayan bir oyuncu. Ligin en kötü serbest atışçılarından birisi, çok düşük yüzdeyle serbest atış attığını söylememiz gerek Christian Wood'un. Pozisyonuna nazaran düzgün bir şut mekaniği de var aslında ve dış atışlarda da yüksek yüzdeler zaman zaman bulabiliyor. O ceza şutlarını en azından kesebilen bir isim. beş numara oynayan bir oyuncu Houston rotasyonunda ama bir beş numaraya nazaran iyi bir dış atışı var. Fakat serbest atış çizgisinden de yaşadığı sorun onu savunulması mümkün bir oyuncu haline özellikle pota altında getiriyor. Garrison Matthews yine bu takım adına önemli bir oyuncu. Milwaukee karşısında çok iyi bir performansı vardı. Mağlubiyeti engelleyemedi. Memphis maçında da çift haneli skor katkısı vermişti takımına. Diğer tarafta Atlanta Hawks cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye N B A'de çıktıkları son dört karşılaşmada üç mağlubiyet aldılar. Bunlardan sonuncusu Brooklyn karşısındaydı. Kafa kafaya giden karşılaşmada Trae Young, Kevin Durant'le trash talk'a girerek, bir ikili mücadeleye girerek ardından ve rekabete girerek işi kişiselleştirdi. Buradan da Atlanta Hawks zararlı çıkmıştı. Maçı yüz beş yüz on üç kaybetmişlerdi. Trae Young otuz bir sayı, yedi rebound, on asistle oynadı ama maç sonunu getiren performansı sergileyememişti. John Collins yirmi sayı, altı rebound, üç asist. Clint Capela ise on dört sayı, on altı rebound, bir asist, iki blok ile mücadele etti. Capela'nın double double yaptığını söylememizde fayda var. Danilo Gallinari, Lou Williams yine bu takımın rotasyonundaki önemli parçalar olarak dikkat çekiyor. Ben bu karşılaşmada Atlanta Hawks tarafındayım. Ev sahibi ekibin fazla zorlanmadan maçı kazanacağını düşünüyorum. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir. Boston Celtics Milwaukee Bucks karşılaşması. Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu mücadele. Boston Celtics bu sezon N B A'de şu ana kadar çıktığı yirmi yedi maçta on üç galibiyet, on dört mağlubiyet alırken Milwaukee Bucks ise bu sezon N B A'de çıktığı yirmi sekiz karşılaşmada on sekiz kez kazandı, on kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. İki takımdaki eksiklere ve muhtemel ilk beşlere şöyle bir göz atarak devam edelim.
Milwaukee Bucks cephesinde DiVincenzo, Brook Lopez, Wesley Matthews ve Ojeleye bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Boston Celtics'te Smart'ın durumu maç saatinde belli olacak ama büyük ihtimalle oynayacaktır diye düşünüyorum. Fernando ve Richardson bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Boston'ın maça az önce de bahsettiğim isim Smart, Jaylen Brown, Jayson Tatum, Al Horford ve Williams ile başlaması muhtemel görünürken Milwaukee Bucks'ın Jrue Holiday, Grayson Allen, Khris Middleton, Giannis Antetokounmpo ve Bobby Portis ile maça başlayacağı düşünülmekte. Milwaukee Bucks çıktığı son iki karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldı. Houston karşısında etkileyici bir maç sonu oynayarak kazandılar Giannis Antetokounmpo önderliğinde ve New York Knicks deplasmanında yine takımın yıldızı Giannis Antetokounmpo'ydu. yirmi sayı, on rebound, on bir asistle triple double yaptı. Galibiyette Khris Middleton ile başroller olmuşlardı. Bobby Portis on dokuz sayı on reboundla double double katkısı veren bir başka oyuncuydu. DeMarcus Cousins da bu takımın rotasyonunda bulunan bir isim aslında ama artık o eski şaşalı, görkemli günlerinden çok çok uzakta olduğundan bahsedebiliriz. Boston Celtics ise sezonun bu bölümünde kötü bir performans sergiliyor. Lakers'a, Clippers'a ve Phoenix Suns'a peş peşe üç deplasmanda kaybettiler. Şimdi beş sahalık bir iç, beş, beş maçlık bir iç saha serileri var. Burada bir seri yakalamak istiyorlar ama bence zor. Phoenix Suns karşısında sadece doksan sayı üretebildiler. Jayson Tatum yirmi dört attı. Dennis Schroeder on beş sayı attı. Ama takım üretkenlikte zorlandı. Burada üçüncü bir skoreri çıkaramadılar. Robert Williams'ın performansını göz ardı edebiliriz. Ben bu maçta Milwaukee Bucks tarafındayım. Artı beş buçuk handikap desteği de varken maç sonucu ikiye yönelmeyi çok mantıklı, makul buluyorum. İlk N B A kombinimiz şu şekilde oluştu. Atlanta Hawks, Houston Rockets sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir. Boston Celtics, Milwaukee Bucks artı beş buçuk maç sonucu iki. Şimdi ikinci kombinemize geçelim. Dallas Mavericks, Charlotte karşılaşması. Türkiye saatiyle dört buçukta başlayacak bu mücadele. Dallas Mavericks bu sezon N B A'de şu ana kadar çıktığı yirmi altı maçta on üç galibiyet on üç mağlubiyet alırken Charlotte sezonun sürpriz ekiplerinden birisi. yirmi sekiz maçta on beş kez kazandılar, on üç mağlubiyet aldılar ve şu anda Doğu'da playoff hattının içerisinde yer aldıklarını söyleyebiliriz. İki takımdaki eksik sakat listesine şöyle bir göz atalım ve ilk beşlere bakalım. Charlotte'da bu karşılaşmada liste bir hayli kabarık. Ball, McDaniels, Mason Plumlee ve Smith bu karşılaşmada oynamayacak. Washington'ın durumu ise maç saatinde belli olacak ama onun da oynaması beklenmiyor. Dallas Mavericks cephesinde Cauley-Stein ve Brown bu karşılaşmada oynayabilecek durumda görünüyorlar. Luka Doncic ise bu mücadelede forma giymeyecek isim olarak dikkat çekiyor. Dallas'ın en önemli eksiği, N B A'nin de önemli oyuncularından birisi. Dallas'ın maça Jalen Brunson, Bullock, Finney-Smith, Kristaps Porzingis ve Dwight Powell'la başlaması muhtemel görülürken Charlotte'ın Terry Rozier, Kelly Oubre, Gordon Hayward, Miles Bridges ve Vernon Carey ile maça başlayacağı düşünülmekte. Charlotte cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya N B A'de şu ana dek beklentileri aştıklarını söyleyebiliriz. Son dört maçta da iki galibiyet çıkardılar. Sadece Philadelphia karşısında peş peşe iki maçta mağlup olmuşlardı. Sacramento Kings karşısında yüz yirmi dört yüz yirmi üç kazandılar. Yine önemli bir galibiyet aldılar. Maçı kazanmak da burada önemli olan nokta. Kelly Oubre'nin yirmi iki sayı altı rebound beş asist ve Bridges'in yirmi üç sayı yedi rebound sekiz asistlik performansları galibiyette başroller olmuştu. Philadelphia karşısında yüz altı yüz on kaybettikleri maçta ise Charlotte adına yine Kelly Oubre yirmi iki sayı üretmiş, Bridges yirmi sayı beş rebound beş asistle oynamıştı ama bu kez yana Gordon Hayward'ın otuz bir sayı beş rebound yedi asistlik katkısı vardı. Yine de yeterli olmamıştı. Dallas Mavericks cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya dün gece Luka Doncic'ten yoksun çıktıkları karşılaşmada Oklahoma City Thunder karşısında farklı ve rahat bir galibiyet aldılar. Burada Kleber'in performansı ve Jalen Brunson'ın performansları dikkat çekmişti. Kristaps Porzingis ise yine beklentilerin altında kalmaya devam ediyor. Her şeye rağmen maç kazandırabilecek potansiyelde oyunculardan birisi olduğunu söylememize gerek dahi yok. Ben bu karşılaşmada Dallas Mavericks tarafındayım. Evet, Doncic yok ama Dallas'ın kazanacağını düşünüyorum ki Doncic'siz de kazanabildiklerini dün gece göstermişlerdi. Maç sonucu bir önerim mevcut. Denver Nuggets, Washington Wizards karşılaşması Türkiye saatiyle beşte başlayacak bu mücadele. Denver Nuggets bu sezon çıktığı yirmi altı maçta on üç galibiyet on üç mağlubiyet aldı. yirmi altı maçta iki bin yedi yüz kırk üç sayı atıp iki bin yedi yüz kırk üç sayı yediler potalarında. Sıfır averajları var. Dikkat çeken garip bir detay. Diğer tarafta Doğu Konferansı ekiplerinden Washington Wizards yirmi yedi maçta on beş kez kazandı. on iki kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrılmışlardı. Washington Wizards'ta bu karşılaşmada Bryant, Rui Hachimura ve en önemlisi Kyle Kuzma oynamayacak isimler olarak dikkat çekiyor. Denver'da Barton ve Green bu maçta oynayabilecek durumdalar şu anda. Murray ve Austin Rivers ise bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. Denver'ın maça Monte Morris, Barton, Aaron Gordon, Jeff Green ve Nikola Jokic ile başlayacağı düşünülmekte. Washington Wizards'ın ise Spencer Dinwiddie, Bradley Beal, Caldwell Pope, Deni Avdija ve Gafford'la başlaması beklenmekte. Washington Wizards aslında sezonun bu bölümünde formsuz bir dönem geçiriyor diyebiliriz. Çıktıkları son beş karşılaşmada dört mağlubiyet aldılar ve sonuncusu da Utah'a karşı büyük bir farkla olmuştu. Kazandıkları tek maç bu beş karşılaşmalık dönemde Detroit maçıydı. E, Detroit de ligin zayıf takımlarından birisi aslında.
Diğer tarafta Denver Nuggets cephesinden bakacak olursak bu maça, bu sezon beklentilerin altında bir Denver var. Özellikle sezonun bu bölümünde inişli çıkışlı bir grafikleri söz konusu. San Antonio'yu önce deplasmanda kaybettiler, ardından back to back karşılaşmada yüz yirmi yedi yüz on iki yenerek rövanşı almışlardı aslında. Bu karşılaşmada yüz yirmi yedi sayı üretirken Denver Nuggets, Nikola Jokic takımın yıldızı otuz beş sayı, on yedi rebound, sekiz asist, iki blokla triple double'ın köşesinden dönmüştü. Çok etkileyici bir performans ortaya koymuştu. Ben bu karşılaşmada Denver Nuggets tarafındayım. Washington karşısında maçı kazanacak güçte olduklarını düşünüyorum. Oran tatmin etmezse ilk yarı bir maç sonucu bire de yönelebilirsiniz. İkinci N B A kombinimiz şu şekilde oluştu. Dallas Mavericks Charlotte maçına maç sonucu bir dedik. Denver Nuggets Washington Wizards maçına yine maç sonucu bir dedik. Evet, N B A videomuzdan bu kadardı. Ama bitmedi. Günün tahminleri yirmi üç kırk beş ila yirmi dört arasında sizlerin karşısında olacak. Ve videonun başında da bahsettiğim üzere Euroleague'de çift maç haftasındayız. Yani günün tahminleri videosunda Euroleague maçlarına doyacağız. Videonun sonunda solda bir kuton, buton paylaşırım. Buradan da günün tahminleri videosuna ulaşabilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Yeni bir videoda görüşünceye dek sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.